Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber konumuzun başlığı zaten yazıyor arkadaşlar. Futbolcu kartı nasıl oluşturulur? İlk önce Play Store'ye giriyoruz. Buradan da Fut 19 kart yazacağız arkadaşlar. Yüklüyorsunuz arkadaşlar onu. Giriyorsunuz uygulamaya ve buradan futbolcuyu seçeceksiniz arkadaşlar. Buradan da fotoğrafı seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü boyamamız lazım arkadaşlar, gözükmesi için. Evet arkadaşlar, saatin altındaki tike basıyoruz. Şimdi çıktık. Buna da basıyoruz. Yine tekrar basıyoruz. Ve fotoğrafımız çıktı. Benim kamerayı yan çektiğim için böyle çıktı arkadaşlar. Buradan da bayrağımızı seçeceğiz arkadaşlar. Ve takım logosu bende olmadığı için ben de buradan seçemiyorum arkadaşlar. Şöyle bayrağın altındaki futbol topuna basacaksınız arkadaşlar. Oradan da çıkacak. Buradan da güçleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Defans, drift, shoot. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Ve nasıl fotoğrafını böyle seçeceğiz? Yanlara basarak değiştiriyorsunuz. Hangisini isterseniz seçin arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Ve save'ye basacaksınız. Ve direkt galeriye gidiyor arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.